Bu saat dilimine Fenerbahçe'deki gelişmelerle, aslında uyuşturucu soruşturmasındaki gelişmelerle başlamıştık. Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı gözaltına alınmıştı. Fenerbahçe yönetiminden de olağanüstü bir karar çıktı. Toplantı kararı alındı. Ayrıntıları soralım Gürkan Aka. Bu toplantının, bu olağanüstü toplantının sebebi nedir? Ne konuşulacak, ne yapılacak?
Evet, Fenerbahçe Yönetim Kurulu da herkes gibi süreci takip ediyor. Aslında sakin kalınması yönünde çağrıları oldu. Az önce Maslak'ta Ertem Torunoğulları'nın bir açıklaması olmuştu ki hem camiaya sakin olmaları yönünde mesaj verdi hem de aynı zamanda Saadettin Saran'ın eninde sonunda haklılığının ortaya çıkacağı, masumiyetinin kanıtlanacağına dair mesajlar verdi. Evet, bir yönetim kurulu toplantısı gerçekleştirilecek kulüp binasında. Bu arada stadyum çevresinde de bazı taraftarların da yine Saadettin Saran'a destek amacıyla toplantını belirtelim. O taraftarların yanına Başkan Vekili Murat Salar az önce gitti ve bu konunun adli bir süreç olduğunu, haklılığımıza inanıyoruz, adalete güveniyoruz. Siz de süreci itidalli bir şekilde takip edin. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim. Merak etmeyin, sorumluluğumuzun bilincindeyiz şeklinde taraftarlara sakin kalınması yönünde bir açıklama yaptı ve birazdan yönetim kurulu toplantısı başlayacak. Şunu belirtelim. Bu yönetim kurulu toplantısında herhangi bir somut kararın, Fenerbahçe yönetimine dair bir kararın alınmayacağını aktarmakta fayda var. Bu toplantı bir süreç değerlendirmesi, aynı zamanda herhangi bir gelişmeye yönelik ne yapılabilir yönünde bir toplantı olacak. Çünkü bir yandan Fenerbahçe'nin transfer çalışmaları da devam ediyor. Kulübün sorumlulukları, her yöneticinin sorumlulukları var. Bununla ilgili de ne yapılabilir, hangi sonuçta nasıl bir adım atmalıyız şeklinde yönetim kurulu üyeleri aralarında istişare yapacaklar. Ama şunun altını bir kez daha çizmekte fayda var. Saadettin Saran'ın, başkanın masumiyetine inanıyor yönetim kurulu üyeleri ve camiaya sürekli olarak hem resmi kanallardan hem birebir olarak taraftarların yanına giderek sakin kalınması yönünde açıklamalarda bulunuyorlar. Bunu da altını çizmekte fayda var.